Değerli futbol severler. PES FIFA Global stüdyolarındayız yine ve mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda değerli yorumcum Çağatay Kuş her zaman olduğu gibi yerini aldı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Stadyum atmosferi gerçekten harika. Maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Aldığımız bilgilere göre dört üç üç dizilişiyle mücadele edecekler. Düdük geldi, mücadele başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Faul.
Evet, karar faul. Svensson. Şut şansı. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Çok etkiliydi.
Emre Mor. Top kaybı. Rafa Silva. Immobile. Immobile. Öne gitti, gol! Gol oldu, gol geldi. Gol geliyor. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Gol geldi, Beşiktaş golü buldu. Siyah beyazlılar golü buluyor. Çok büyük sevinç var. Büyük coşku var tribünlerde. Aldığı golü buluyor Beşiktaş.
Beşiktaş ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır şimdi.
Evet, bu gol maçı daha da keyifli bir hale getirebilir.
yüzde yüz, yüzde yüz hocam, katılıyorum. Svensson. Rashica. Beşiktaş baskı kuruyor, gol arıyor. Ruben Vezo. Caner Erkin. Erken gelen bir gol. Sessizliği bozan gol gelmişti ve skor bir sıfır, maç devam ediyor. João Mario. Rashica. İyi sürükledi orada. Svensson. Rafa Silva. Bir şut. Kaleciden izin yok. İzin vermedi file bekçisi.
Maşallah kaleci pür dikkat.
Hızlıca kesti topu. Demasuaku. Hala sürüyor şansları. Gedson Fernandes. Kanada doğru bir pas.
Güzel gördü.
Şimdi kesti içeri. Top dışarıda, out. Ortada daha iyi değerlendirebilirdi. Kendi de farkında, istediği gibi olmadı. Geçit vermedi orada. Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu ona orada ya?
Tayfur. Şimdi Mame Thiam.
Düdük geldi. Maçın ilk yarısı sona erdi değerli izleyiciler. Az sonra tekrardan buradayız. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Beşiktaş kırk beş dakikayı bir sıfır önde kapatıyor. Soyunma odasına mutlu giden taraf oluyor. İlk yarı skoru bir sıfır. İkinci yarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz mücadeleye değerli izleyiciler. Tayfur. Lucas Claro. Gabriel. Şimdi pasını aktarıyor. Emre Akbaba. Mizio. Caner Erkin. Diagonal bir pas. Halil. Jonjo Shelvey. Halil. Tayfur Bingöl. İyi yükseldi. İzin vermiyor file bekçisi. Şu ana kadarki görüşlerinizi alabilir miyiz sevgili Çağatay Hocam?
Yer yer maçtan kopmaları olsa da iki takım da oldukça ciddi mücadele ediyor. Keyifli bir maç sevgili Arda.
Ağzına sağlık hocam. Bakalım ilerleyen dakikalar bize neler gösterecek. Gedson Fernandes. Bir pas. Mizio. İleri uzattı. Düdük geldi. Karar faul.
Pozisyon faul, doğru karar.
İstediği noktaya gönderemiyor topu. Etkili bir pas. Şimdi Halil, Halil Akbunar. Pozisyon etkiliydi ama olmadı.
Evet, güzel pozisyondu.
Kesinlikle güzel pozisyondu hocam.
Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Evet, bu dakikalarda oyundan düşmüşlerdi zaten. Güzel hamleler.
Evet, hocamızın da dediği gibi oyundan düşmeler vardı ve böyle bir hamle geldi şimdi. Bakalım bu hamleler maça nasıl etki edecek? İzleyip göreceğiz. Berke Özer pozisyonu iyi takip etti kaleci. Ve Immobile. Yüksek bir top. Şimdi Halil. Emre Akbaba. Svensson geçmesine izin vermedi. Ve maçın sonuna geliyoruz. Düdükle birlikte müthiş maç sona erdi. Evet, mücadeleden galip ayrılıyorlar değerli izleyiciler. Karşılıklı atakların ve pozisyonların olduğu müthiş bir maç izledik desek yanlış olmaz. Kalecilerin devleştiği bu mücadelede kazanmayı bildiler. Nasıl bir profil çizdiler sence hocam bugün sahada?
Yani iyi niyetliydi. Oldukça istekliydi sevgili Arda. Zamanla daha da iyi olacaktır kuşkusuz.
Kesinlikle hocam, ağzına sağlık. Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Bu yayında emeği geçen PES FIFA Global ailesine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Too late, y'all done wound me up. Too late, y'all done.